Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EYSi. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ama düz dünyada oyunu bitirmeye çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız, düz dünyada oyunu bitirmeye çalışacağız ve şurada bir köy var. Hızlıca köye gideceğim ve arkadaşlar düz dünyada oyunu bitireceğiz. Öncelikle aşağıdan videoya like atarsınız arkadaşlar, beni çok mutlu edersiniz ve hala daha kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. En hızlı şekilde köyümüze geliyorum. Videoya çok hızlı bir giriş yaptım. Bunun da farkındayım. Ama hızlı başlamamız gerekiyor. Hızlıca yemekleri topla. Bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslıyız ha. Direkt köyün yanında doğduk. Bu bayağı iyi şans. Golem de var. Bunu da keseriz. Demirci var mı demirci? At yeri var. Bunlardan hemen buğdayları alırız ama demirci yok. Olsun, daha çok köy gezmemiz gerekecek zaten. Hızlıca bunları alıyorum. Ve hızlıca odun kırıyorum. Ama dur, bu suyu açar. Şunları da alayım. Şu ağacı hemen alalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde hayvan olarak oyunu bitirmeye çalışmıştık. O videoyu da sağ karttan bir yerden izleyebilirsiniz. Ya becerememiştik. Bu arada bir dakika. Oğlum ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar düz dünyada bu slime'ların sesini çekmek zorundayız. Bunu yapabileceğim hiçbir şey yok. Oo güzel, şu yatağı alırım. Şu sandıkta ne var? Ekmek var. Patates. İyi, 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 iyi. Iron Golem'i de alacağız birazdan. Komple yemek falan toplamamız gerekecek. Ama bize şeyler iyi yemek sağlıyor. Adını unuttum. Lan git git, hayır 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 hayır. Lan az daha ölüyordum boş yere. Niye ben saçma sapan hareketler yapıyorum? Ya düz dünyanın en kötü yanlarından biri bu ya. Oo, kitapçı var. Ne veriyorsun? Hızlı çekiş. Gerek yok ya. Sandık falan yok ama ben bu kitapları alasım var. Önce bir şunların hepsini tahtaya çevirip crafting table, balta malta bir şeyler yapmam lazım. Tamam, balta kazma yeterli bize. Hemen şöyle yapayım. Tamamdır. Balta kazma yaptım. Bunları şimdi almayacağım. Önce bir dışarı çıkıp biraz daha odun toplamamız lazım. Şu eve de bir bakayım. Oo, güzel patates, elma. Pardon, patates dedim, ekmek. Şu tüyü de alalım, belki ok yaparız. Tamam, hazır böyleyken şu odunları alalım. Bize meşale de lazım çünkü gece olacak ve eğer biz yani sefere giderken gece olursa onun için gerçi yatak aldık ya. Lan ödümü kopardım, bak sana vurmayayım. Golem gelir beni parça pinçik eder. Golem orada. Şimdi golemi de öldüreceğim. Kedicik de var ama balık yok. Şuraya bir gireyim. Ne var burada? Okçu ne veriyorsun? Aa, bu bize ok veriyor, bu iyi. Lan vurma bana. Git. Şuna girmem lazım acil. Aa, pusula. Çok iyi. Gerçi hiçbir işe yaramaz bu pusula. Haritacılık masası da. Mecbur buradan kaçacağız. Hızlıca taş da almış oluruz hem. Aga golem abi nasıl çalışıyor ya? Hakkı ödenmez golem emminin. Bu evde bir şey var mı? Oğlum köyün yemek loot'u bayağı iyi. Zaten saman balyalarından ekmek yapacaktım ben. Gerek kalmadı gibi bir tık ya. Abicim taş. Sabahtan beri taş arıyorum. Taşlar yanımda. En hızlı şekilde hemencik. Bu arada ben şöyle ekmekleri yiyeyim şöyle biraz. Canım da olsun. Tamam, taş toplayalım biraz. Arkadaşlar Ender Pearl'leri rahipten almayı planlıyorum. Eğer ki rahipten alamazsak Mecbur Nether'a gideriz. Demirciden çıkanlarla da demirci yok. Şu ağacı alayım ben de. Bak, baban geliyor, babanı uzaklaştır buradan. Biliyor musunuz? Bakın burada bu kadar şey yeterli. Daha çok saman balyası yok ama ben şu Iron Golem'i öldürmeden hiçbir yere gitmem. Golem'i bulalım bir. Onlar az önce ne yaptı? Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Tamam şimdi bir dakika durun. Golemi bulmam lazım. Yoksa golem öldü mü lan? Golemin savaştığı yerler buralar. Demir falan yok. Aha golem savaşıyor. Şimdi bir dakika durun. Şöyle 3 blok çıkalım. Aa, çok ses var. Goleme yardım etmem lazım. Tamam dur, golemi öldürdüğüm sürece problem yok. Tamam. Onları alıp kaçayım ben. Tamam kaç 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 kaç. Hızlıca bir tane güvenli bir yere girelim. Yemek yiyelim. Şimdi abicim 4 tane mis. Bir kova yapabiliriz aslında. İşimize gelir mi? Gelir ama önce taş malzemeler yapmak daha doğru olur. Bu arada crafting'i almayı unutmuşuz. Yeni crafting table yapalım. Aga saman balyaları gitti. Onları almam lazım ama önce taş malzemeler yapalım, daha doğru olur. Hadi bir de taş kılıç yapalım. Samanlarımızı da buğdaya çevirip ekmek yapalım. Güzel, bu yeterli bize. Abicim ses çıkarmayın. Deli ediyorsunuz insanları. Hızlıca gibi oradaki ben buğdaylarımı almak istiyorum. Oğlum siz aşiretsiniz la. Kaç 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 kaç. Oğlum bu ne? Sürüler la bildiğin. <laughs> Dur şunları biraz çekelim. Lan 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 lan, arkadan da vuruyor. <laughs> Oğlum bunlar çok fena. Harbi diyorum aşiret bunlar. Kaç. Tamam tekrar şu eve gidelim crafting table'ımızla. Abi harbiden bu slime'lar bize çok sıkıntı oluşturacak. Sıkıntı bu arada bizim ocak yapmamız gerekiyor. Hayvanlardan da yemek elde edebiliriz. Neyse ben crafting table'ımı alıp bu köyden uzaklaşıyorum. Bu pusula da bu arada bizim galiba şeyi gösteriyor. Başladığımız yeri gösteriyor. İçeride ne var? Okçu burası. Sandık var mı? Yok. Sende var mı sandık? Var. Burayı zaten sömürmüşüz. Tamam o zaman gidiyoruz arkadaşlar bu köyden. Zaten bir şey de bulamadık. Arkadaşlar birden başka bir yalnız başka bir köy bulana kadar siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada akşam oluyor Allah'tan yatağımız var ama hazır durun. Şu boşluktayken elime biraz blok alayım. Tamam, 2 dakika sabah olduğu zaman şu tahtalardan etrafımı çevirip Yatakta yatarız. Hadi bakalım gidiyoruz dümdük. Arkadaşlar çanklarımı arttırdım. Daha iyi oldu. Daha çok görebiliyoruz. Köyü bulursak daha da iyi olur. Şu 4 demirle bir tane kova bir tane de kalkan yaparsak aslında çok işimize yarar ve köy. Yaşasın. Tamamdır. Go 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 köye hemen gidelim. Akşam oluyor. Dışarıda zombiler doğmadan. Ay bir şey söyleyeyim ben. 2 dakika şurada başımı sığdırabileceğim bir yer yapıp yatmak istiyorum. En doğrusu bu olacak. Bu arada inşallah şeylerin arasında sıkışmam. Oy var ya sıkışacağım diye o kadar korktum ki. Allah korktum, yalan söylemeyeyim. Şunları alıp hemen köye gideceğim. Köy aynen bu tarafta. Bu arada orada blacksmith var gibi gözüküyor. O gördüğüm şey umarım demircidir. Ve hızlı koşamıyoruz. Hayır, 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 hayır. Evet, yemek yememekle kötü bir hata yaptım. Tam da yalnız etrafımı sardılar. Sanki ayin yaptılar 3 ete düşmem için. Bu arada blacksmith değilmiş. Çok küçük bir mini köy burası arkadaşlar. Aynı mini game gibi mini köy yani. Sandıkta altın parçası var. Güzel. Elmaları alacağım. Bu elmalar da iyi oldu. Hızlıca evleri gezelim. Burada da Iron Golem var. Ben buradaki Iron Golem'i de bir hüpleteyim. Deri şapka. Derilerden bir şeyler geldi. Deri şapkayı giyelim. Gittiğimiz yerlerde at oluyor ama bizim ata binecek eğerimiz yok. 21 tane elma. Elmayı da ben bu arada bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Elmayı da şöyle alacağım. Elma da ekmekle aynı doyuruyor en azından. Bu arada golem abi alacağım. Şu yatakhanede loot oluyor. Güzel patates, ekmek ve elma. Altın parçası. Burada neden bu kadar altın parçası var? Yatakları almaya hiç gerek yok bu arada. Tamam, şimdi ben şu Iron Golem abimizi öldürmeden önce 1, 2, 3 şöyle baltayla alayım. Hızlıcana kesmek istiyorum onu. O güzel. Kaç demir düştü? Oha, 5 demir düştü. Oğlum bu nasıl şans la? 5 demir bu arada az değil ha. Şuradaki saman balyalarından da ekmek yapayım ben hızlıcana. Bir şey söyleyeyim, çok fazla yemek stoğumuz olmadı mı ya? Biraz fazla yemek stoğumuz oldu. Aslında iyi. Kötü de değil. Yani kötü değil aslında. Atları öldürüp deri elde edebilirim. Evet. Aklıma şimdi geldi. Şu atları öldürüp deri elde edebilirim. Hayır, bu at değil. Başka at bulayım. Evet, bu at şu an hiç onunla uğraşamam. Burada da at var. Bu atı öldürelim. Hızlıca içeri girersem hiçbir problem olmaz. Bu atı öldürüp derisini alacağım abi. Deri düşmedi abi, bu nasıl şans? Derilerden de işte zırh yaparız. En azından şimdilik bizi korur. Yani koruyar değil, korur. Hayır. Kaç, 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 kaç. Oh shit. Hızlıca da bir eve girmem gerekiyor.
Oo. Abi ses kulaklarımı acıtıyor. Crafting'i koy, en azından şu demirlerden eşyalar yapalım. Kalkan çok lazım bize. Şunu hemen fele. Demir kazma şimdilik gerek yok. Bir kova yapalım. Tamam, kovamız da var. Onu da şöyle koyayım. Bu arada keşke Optifine'da girseymişim. Meşale ışık saçardı. İyi olurdu geceleri. Şunların dur şöyle 6 tane dursun. 2 taneyle de daha tahta yapayım. Abi deli gibi ses geliyor. Çok gıcık. Buraya ne koyabiliriz? Demirleri koyalım en iyisi. Ya da taş koyalım. Ani bir durumda hemencik blok koyabilmemiz için. Şimdi bir dakika. Arkadan kaçamayız. Mecbur buradan kaçacağız. Koş. Go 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 go. Arkadaşlar burada işimiz bitmişti. Hızlı bir şekilde buradan da uzaklaşıyoruz. Evet. Atı öldürecektim. Dur atı öldüreyim. Aynen at boş. Hızlıca da şu atı öldürmek istiyorum. Evet, güzel. Deri düştü. Hayır. Kaç. Uzaklaşalım da şunlardan. Yaparım ben hızlıca zırh. Hatta bir şey söyleyeyim. Bunun yerine crafting table koymak daha mantıklı. Evet arkadaşlar, bir deri bot. Kafamızı ve ayaklarımızı koruyabileceğiz. Tamamdır. Hızlıca uzaklaşabiliriz. Arkadaşlar ben bu köyden başka bir köyü aramaya giderken siz de videoyu beğenebilirsiniz. Çanklarımı tekrardan arttırdım. Köy bulana kadar devam. Blacksmith olsa, yani demirci evi olsa o kadar iyi olacak ki. İçinden de güzelinden temiz obsidyen. Kova aslında obsidyene gerek yok. Demircideki lav yetmez gerçi. Sadece demircideki lav yetmez gerçekten. O yüzden bir tık sıkıntı olacak. Bir de düz dünyada Stronghold falan bozuk çıkabiliyor. İnşallah öyle bir şeyle de karşılaşmayız. Bozuk çıkabiliyor derken nasıl diyeyim, bedrock'ın altına çıkabiliyor ve bu arada bir köy daha bulduk. Umarım bu köyü bulana kadar videoyu beğenmişsindir. Beğenmediysen hemencik koş beğen. Daha gelmedim köye. Ama yaklaştım. Hızlıca da beğen. Videoyu durdurmana da gerek yok. Hızlıca da beğen. Bu arada demirci mi? Şu şey demirci ise çok iyi olur. Abi o kadar iyi olur ki o eğer o demirci ise. Evet demirci abi. Güzel. Nice. Bu arada koşamıyoruz. Hızlıca ekmek. Uzaklaş. Demirciye gireceğim direkt. Direkt demirciye gireceğim. Buradaki Iron Golem'i de öldürürüz. Oo, sen ne veriyorsun? Eklem bacakları kıyameti. Kazık. Ne veriyorsun? Huhu! Elmas. Hayatımda gördüğüm en iyi demirci şeyi lan. Ludo. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Oha! <laughs> Abi inanamıyorum. Yedek botumuz da oldu. Oha! Abi Oha! Lav da var. Lavı alacağım kovayla. Elmas var la 3 tane. Bunlarla kazma yapıp obsidyen aslında iyi olur. Ya da balta mı yapsam? Şu an çok kararsızım. Demir balta da yapabilirim ama. Abi inanamıyorum. Eğer var at. Hemen at bu arada. Anında at şey yapmam lazım. Evcilleştirmem lazım. Burada inşallah at vardır. Şunları alayım. Şu hop lavı da alalım. Tamamdır. Abi yemin ederim bakın. Dur bir dakika. Şu 3 tane gelişim bir anda geldi ya. O bayağı iyi. Şu eve hızlıca gir. İçeride boş harita var. Bir boş harita daha var. Bunu alalım. Haritaları çoğaltır, büyütürüz. 2 tane harita yapıp büyütürüz onu. Hızlıca hızlıca karşı hiçbir şey yok. Ben bir şey yapmadım abi. Şimdi bu eğerle at almam gerekiyor ama at yoksa bu arada kötü olur. Sen ne veriyorsun? Boş harita mı veriyorsun? Yani evinde zaten 2 tane beleş aldık biz. Eklem bacakları kıyamet. Aha, bu bize lazımdı ama gerçi biz maden kazamayacağız ki hiçbir zaman. <laughs> Evet. Hiçbir zaman maden kazamayacağız. Çünkü burası düz dünya dostum. Yeah, Iron Golem. Onu da alacağım. Hızlıca şu evlerin lootlarını alacağım. Uy, ekmeği yok, patatesmiş. Ekmek bu. Oğlum niye bu kadar çok altın parçası var? Yani ben bu köylerden altın parçası çıktığını bilmiyordum ve at yok galiba. Şurası at evi olsun. Ne olur orası ahır olsun. At evi ne? Evet, domuz ahırıymış arkadaşlar burası. Harika ya. Aa, domuza da binebiliriz. Olta yapacak ipimiz yok. Kötü oldu bu arada, akşam oluyor. Hadi bu da size kalsın. Hızlıcana. Bunlardan da ekmek yapacağım abi. Deli gibi ekmeğimiz olsun ve envanterim çok kötü. Iron Golem'e yakın bir evde hızlıcana uyumak istiyorum. Burası gayet ideal. Kalk lan. Yatağımız olmasına rağmen köylünün yatağına yatmak daha eğlenceli. Tamam, şimdi Iron Golem abi alacağım. Ayran abi. Ayran abi. Ayran abi. Tamam. Şu demir kılıcımızla da şöyle baltayla vurabilirim ama baltamın canı bayağı azaldı. Güzel. Demir kaç oldu? 10. Az geldi ya. Kaçtı ki bizim demir? Bir dakika, 5 geldi. Oğlum bizim en son demirimiz 5. Bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslıyız ha. Arkadaşlar burada yani blacksmith, yani demirci masası gerçekten bizim için harika oldu. Hızlıca buradan uzaklaşalım derim. Dümdüz yolumuza devam ki. Gerçekten o şey, şu set çektik lan bildiğin. Abi 3 elmas geldi bir kere. İyi iyi. Hızlıca yemek yiyeyim. Yolda yine şu şeylere yakalanmak istemiyorum. Eğer bulduk at. Bizim için şu an at önemli abi. At.
At. At istiyorum. Eşek de olur ama at daha hızlı. Tekrardan çankımı yükselttim. Hadi abi hızlı bir şekilde yeni bir köy bulmak istiyorum. Düz dünyada oyunu bitirmek bayağı sıkıntılı olacak. Çok fazla lava ya da obsidyene ihtiyacımız vardı. Eskiden şu 1.15 veya 1.14 hatırlayamıyorum. Köy güncellemesinden önce deli gibi obsidyen çıkıyordu köylülerden. Ama burada yeni köy. Şuradakine hemen gidelim. Yani artık o kadar çok çıkmıyor. Baya baya çıkmıyor yani. Arkadaşlar bu arada yine başka bir köy bulmadım. Daha doğrusu buldum. Gidene kadar hızlıca videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer önceden beğendiysen zaten adamsın. Allah Allah, dur dur dur. Tamam hızlıca geldik. Hadi burada da bir blacksmith. Hadi oğlum. Hadi burada da çıkarma bir şey. At varsa iyi bak. At bulursak harbi harbi çok iyi olur. Ki burası büyük bir köye benziyor. Bence burada at vardır. Vardır değil mi at? Yok gibi ama bakacağız. Buna gerek yok. Iron Golem yine var. Sende ne var kanka? Zümrütü alırım. Öbürlerine gerek yok. Sen ne veriyorsun? Bir zümrüte bir şey veriyorsun. Abi ne veriyorsun sen ya? Beyler siz hepiniz gerçekten deri işleyicisiniz. Bu arada artık yemek almak istemiyorum. Bıktım. Bir şey söyleyeyim mi? Hızlıca şu Iron Golem'i alayım. Dur. Şunu kır. Aynen bu tarafa gel. Tamam. Hızlıca Iron Golem'i alıyorum arkadaşlar. Ulan kaç tane kritik vuracağım daha? Öl. Oy 2 tane mi var? Dur 10 tane vardı bizim. Oğlum çok şanslıyız ha. Aşırı şanslıyız. Her Iron Golem'den en az bir kere 4 geldi. Bu arada sen ne veriyorsun? Kırmızı 1. Gerek yok. En az bir tane 4 geldi. Öbür hepsi 5. 1 de değil. He, öbür hepsi 5 yani. Şuradan o zümrüt çıkar mı? Çıkmadı. Aa, tarlacı bulup patateslerimizi ona satabiliriz. Abi şaka gibi. Biraz fakir bir köy. Abi bırakın peşimi ya. Harbi abi fakir bir köye denk geldik. Köyde tarla yok, tarla. Abi ciddi misin? Tarla yok köyde. Gittiğimiz öbür köylerde at vardı, onları da öldürmüştük. Neyse. Burada bir şey yok. Başka köye bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Go. Abi hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bu arada halen daha videoyu beğenmediyseniz başka bir köy bulana kadar videoyu beğenebilirsiniz. Şunlardan biraz daha uzaklaşıp ekmek yemek istiyorum. Kaç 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 kaç. Ha, şimdi hızlıca da başka köy. Ulan levelimiz 1 bu arada yine köy. <laughs> Levelimiz 1 olmasına rağmen harikayız şu anda. Bu arada bu köyde at var gibi duruyor. İnşallah vardır. Yoksa kafayı yerim. Yani eğer bulduk at yok. Her zaman at buluruz. Eğer bulunca yok. Oo, dur patatesleri alayım. Dediğim gibi köylüye satarız. Burada vardır herhalde şey. Oha!
Çok güzel la ev. Ben böyle bir ev bilmiyordum. O şu ev baya güzel. Iron Golem'i bu arada artık almaya gerek duymuyorum ama yine alacağım. Abi tarla yine mi? Aha tamam, gel gel gel. Sen bir gel. Patates sat. Patates neden sat? Aha. Arkadaşlar galiba yanlışlıkla köylüye vurduğum için Iron Golem. Yok tamam, Iron Golem başkalarıyla uğraşıyor. Şu aradan geçmem lazım. Evet şunu ben bir alabilir miyim? Baltayla mı alınıyor bu? Aynen. Bunu alırsam çok güzel olacak. Aha. Abi ses çok kötü. Tüyü al. Kitabın neyin yerine alabilirim? Şu buğdayın, ay adını unuttuğum şeyin yerine al. Kanka sakin sakin, öleceğim lan, öleceğim. Kalkan var. Ben niye kullanmıyorum kalkanımı? Of çok sinir bozucu ve yine at yok abi. Harika. At yok. Ama bunu geliştirmediğimiz sürece bir işe yaramayacak. Burada. Köyde doğduk. En son çünkü burada uyumuştum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hayvan olarak bitiremediğimiz gibi gelme gelme gelme. Ne diyorduk? Hayvan olarak bitiremediğimize göre bu şekilde de bitiremiyormuşuz. Düz dünyada oyunu bitirmeye çalışmayın. Olmuyor. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz şeylerden daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.